Bundan yok. Başkası.
Evet, şu an arkamda görmüş olduğunuz hava kirliliğini ölçen ölçüm cihazının yanındayız. Hemen sol tarafımda e, Çoğulhan Belediyesi'nin binasını görüyorsunuz. E, camlar kırılmış, tam bir e, hayalet kasaba dediğimiz hayalet kasabanın hayalet belediye binası konumunda. Yanımda e, siz bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Dalkanat, Elbistan'ın merkezinden, yani yerlisiyim. Orada yaşıyorum yıllardır. iki bin on beş yılına kadar da biz bu termik santralin farkındaydık. Ancak e, bir tane olduğu için ve e, geçmişten gelen bir e, alışkanlık olduğu için pek hissetmiyorduk. Ama iki bin on beş yılında aşağı Yapalak, yukarı Yapalak, Akveren bölgesine bir termik santral daha yapacaklarını söylediler. ÇED toplantısı yaptılar, katıldık. Akabinde e, Akbayır e, ve Bakış bölgesine bir termik santral daha yapacaklarını söylediler. ÇED toplantısı yaptılar, katıldık. Akabinde e, Afşin'e bağlı Altınelma köyünde bir C santral yapacaklarını söylediler. ÇED toplantılarına katıldık. Planlama içerisinde bir de Tanır bölgesine e, termik santral yapacaklarını söylediler. Henüz onun ÇED hazırlığı yapılmadığı için o beklemede duruyor. Bütün bunları görünce biz iki bin on beş yılında Elbistan'da da çok ciddi bir hava kirliliği vardı. Arkadaşlarımız vardı bu hava kirliliği için mücadele veren. E, düşündük dedik bu, bu kadar termik santral yapılırsa acaba Elbistan'da yaşam ne olur? Bunun araştırmalarına girdik. Bu araştırmalar sonucunda A termik santralinin iki bin dört iki bin beş yılında faaliyete geçen B termik santrallerinin, santrallerinin uluslararası boyutlarını araştırdık. Yani fosil yakıtlar ne oluyor, bize ne kazandırıyor, ne kaybettiriyor, enerji olarak bize getirdiği ve bizden götürdüğü şeyler nedir? Onu araştırdığımızda <clears throat> affedersiniz, e, uluslararası boyutta e, var olan termik santrallerin çalışma standartlarını e, gördük ve çok büyük uçurumlar olduğunu fark ettik. Mesela oradaki ölçümleri, e, partikül maddeleri ve e, zehirli gazların ne olduğunu, nasıl bunların telafi edildiğini, yüzde kaçının absorbe edilip edilmediğini öğrendiğimizde e, bizim bir zehir içerisinde, bir zehir dünyası, bir zehir atmosferi içerisinde yaşadığımız ortaya çıktı.
Yaşadığınız ortaya çıktı.
İncelemeye geldik. Şu gördüğünüz E, partikül madde, yani havadaki büyük parçacıkları e, ölçen bir cihaz soruşturduk, araştırdık. Resmiyette var gibi gözüküyor ama pratikte ve faaliyette yok. Hiçbir yerde bunların değerini ortaya koyan bir yayın veya bir belge veya bir şey yok. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı buradaki bir takım hava ölçümlerini yaptığını söylüyor ama bu santralleri çalışanlardan alıyor o bilgileri. O bilgilerin de gerçekliği olmadığını anladık. E, çünkü bir ölçüme de gerek yok. Buraya gelip siz gördünüz, e, avlular, e, çatılar, yollar, hatta ekinden çıkarmış buğdayın üzerine naylon gelmiş, üzeri bir parmak to- şey kömür tozu.
Her şey ortada. Kömür tozu, evet.
Şimdi bunu aslında ölçüm cihazına da gerek yok. Hani derler e, bizim bir e, derler, evet, ağzımdan aldınız lafı da.
Görünen köy kılavuz istemez derler, evet. <laughs> Evet.
E, aslında bir ölçüm cihazına da gerek yok ama biz buranın hava kalitesini bağımsız hava ölçüm istasyonlarına ölçtüreceğiz. Ve bakanlığın önüne koyacağız. Siz koyamıyorsunuz ama biz koyacağız. E, muhakkak bunu yapacağız yani. Hiç e, kaçarı yok. Çünkü sadece Çoğulhan köylüleri ölmüyorlar. Elbistan ölüyor. Afşin ölüyor. Sabahleyin bura, e, Elbistan'ın hemen üzerinde buranın soğutma kulelerine Ceyhan suyundan su basan su deposu var. Oradan her gün gözlemliyoruz biz. yirmi beş kilometre öteden buradan çıkan partikül maddelerin, yani e, külün, kül tozlarının doğru Afşin'e, oradan Elbistan'a, hatta Gürün'e ve Osmaniye'ye kadar uzandığını görüyoruz. Şimdi bu böyleyken bunun üzerinde bir çalışmanın yapılması gerekiyor. Bunu bakanlık yapmıyorsa artık yaşam mücadelesi veren bizlerin yapması gerekiyor. Bu çalışıyor gibi gözüküyor ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir fonksiyonu yok.
Çalışmıyor diyorsunuz.
Çalışmıyor yani.
Ve siz bunu e, e, platform olarak veya vatandaş olarak ölçüm yaptıracağız. Bunu da bakanlığın
Evet, kesinlikle bunu yaptıracağız ve bakanlığın da önüne koyacağız.
Mehmet,
Bağımsız hava ölçüm istasyonlarını.
Mehmet Bey, bir kirlilik var. Termik santrallarından o çıkan o küller, biraz önce bahsettiniz, bizim e, cihan dediğimiz gözüm, yani cihan gözünden o suya karışmıyor mu?
Efendim onun e, çok başka e, fonksiyonları e, var. E, bu kömürün E, çıkartılması için susuzlaştırılması gerekiyor. Bunun için bin iki yüz adet pompa var. Kışla köyünün hemen altında. A santrali için oluşturulmuş yüz bin dönümlük bir arazi zaten tamamıyla tarım dışı kalmış. Ve belki binlerce yıl da tarım dışı kalacak. Belki binlerce yıl tarımdan elde edeceğimiz gelirlerden mahrum kalmışız. Şimdi Elbistan Ovası iki milyon yedi yüz bin dönümlük bir ova. Türkiye'nin dördüncü büyük ovası, dünyanın da önemli tarım alanlarından biri.
Biri, evet.
Biz bunu dört beş altı tane buraya termik santral kurarak binlerce yıl tarım gelirinden mahrum bırakacağız. Enerji elbette gerekiyor. Bir ülkenin kalkınmışlığının göstergesi enerjiyle mümkün. Ama Elbistan, sadece Elbistan e, Almanya'nın beş katı güneş alıyor. Almanya'nın yüzde kırk enerjisini güneş enerjisi sağlıyor. Elbistan'ı söylüyorum, şu dağları görüyorsunuz. Burası etrafı dağlarla çevrili ve e, Avrupa'nın, Almanya'nın özellikle beş katı güneş alan bir yer. Almanya çatılarına kuruyor güneş panellerini. Biz, bizim dağlarımız boş duruyor.
Ya diyorsunuz ki termik santralları yerine güneş enerjisinden
Elbette. Ve dağlarımızın tepelerinde rüzgar hiç eksik değil. Burası küfül küfül esen bir yer. Dağlarımızın zirvelerine eğer e, rüzgar e, türbünü, tribünlerini yapsak, buradan elde edeceğimiz enerji kaybedeceğimizin çok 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 üstünde bir gelir sağlayacak.
tribünü yapılırsa
Onun için diyoruz ki lütfen alan, tarım alanlarımızı koruyalım. elli e, tarım, toprak arayacak.
gördük zaten.
Yani onun için diyoruz ki mevcut hükümet yeni gözden geçirsin. Elbistan'a dört tane beş tane termik santral yapacağına Elbistan'ın etrafını güneş panelleriyle, dolayısıyla e, bu kirlilikten de biz kurtulalım. E, bize bilgi verilmiyor. Şirketlere e, satılmış. E, bilgi istiyoruz. Diyoruz ki hangi şartlarda verdiniz burayı? Bilgi elde edemiyoruz. Gizlidir diyorlar. Devlet sırrıdır bu. O zaman diyoruz ki iktidar milletvekillerine gidiyoruz.
Mehmet Bey, burada nokta koyalım. Platform binasında bu konuları detaylı olarak size soralım. Uygun mudur?
Hay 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 tabii.
Çok teşekkür